Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Gördüğünüz gibi yine Mavi'den muhteşem bir video gelmiş oldu. Mavi yine kucaklarda, çok eğlenceli bir şekilde yolculukta. Acaba nereye gidiyor? Biliyorum çok merak ediyorsunuz ve Mavi'den gelen esrarengiz videoları severek izliyorsunuz. Evet arkadaşlar sizler için mükemmel paylaşımlarla geliyoruz. Hande Erçel ve onun yakınlarından her zamanki gibi muhteşem paylaşımlarla geliyoruz. Kerem Bürsin de her zamanki gibi yakınlarıyla sevenleriyle birlikte oluyor. Ve çok sevdiğiniz Mavi'nin eğlenceli videolarını sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar.